Pelinsu, arabayı kullanmayı biliyorsun değil mi? Ne de olsa sana anlattım.
Evet biliyorum.
Ha, çok Hayır, kaza yapacaksın. Çok hızlı gidiyorsun.
Aa, tamam. Emre bir seferliğine yer değiştirelim.
Tamam.
Ben geldim, ben geldim. Ben geldim, ben geldim.
Evet şimdi. Ben biliyorum. Oo, çok güzel. Frene basalım şimdi de. Fren durmak.
Aa bu kol ne yapıyor?
Pelinsu bizi tehlikeye atacaktın.
Ama okulun ne işe yaradığını hiç bilmiyorum.
Aa, herkese merhabalar. Yaramaz Pelinsu'nun ikinci sezon birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz.
Emre abi, Emre abi şu tuş ne yapıyor? Basayım mı?
Sakın. Aa, aa, Pelinsu.
Aa kapattım.
Aa.
Şimdi ben eve kullanacağım.
Aa, tamam ama çok dikkatli ol.
Tamam. Emre abi bunu bakkaldan döndürme mısın oradan? Hadi. Siz arabayı getirmeyeceğim hadi.
Tamam. Şimdi alıyorum.
<laughs> Arkadaşlar kaçtık kaçtık.
Pelinsu, bekle beni.
<laughs>
Bekle beni. Bekle beni. Bekle beni. Aa, bekle beni. Pelinsu kaçıyor. Pelinsu bekle beni dedim sana. Aa, son anda yetiştim. Neye kaçıyorsun öyle? Aa, aa. Pelinsu sen de yaramazsın. Direksiyonu ben geçeceğim valla.
Ben bisküvi almaya gidiyorum. Sakın arabayı kaçırma.
Tamam.
<coughs> Sakın hayır. Sakın arabayı kaçırma çünkü Bisküvi.
Tamam, arabayı durdurdum zaten. Pelinsu biz kıvama gitti.